5 yapalım ya da 1. 5-1 güzel.
1 iyi 1 yapalım, 1 1.
Emin misin?
Yalnız biri çok riskli.
İsterseniz başka bir saçlı olsun. Hiç olmayan biri olsun.
Ben istemiyorum abi.
Ben oldum ya, başka biri olsun. Oo. Beyler.
Beyler ecstasy in your face.
Yok, Kobe Bryant'la basket oynarsanız onu niye yenebilirsiniz? Size sayayım mı?
O ses ne kanka?
Oğlum burası gözüküyor.
Kim şey açtı?
Merhaba.
Kim bu, kim bu?
Benim abi.
Arcan. Güzel abisi.
Geliyorum abi.
Kanka şu şeyi kapayın oğlum.
Ya
La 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 la.
hocam ne yapıyorsun?
Sensin kim? Sen kimsin lan? Öldün mü bakayım?
Bekletiyorum seni. Öldüm.
Ha. İyi bir yer söyle de saklanak be.
Ha, şu sağdaki şeyin oraya. İyi bence.
Hayır. Abi kaçmak çok zor ya.
Ben gelirse söylerim.
Beyler.
Silahtan kaçmak zor.
Third person.
Gelirse söyle de ne yapabilirim ki?
Benim şu an olduğum yere baksanıza.
İyice yaklaşması için bekleyeceğim.
Bakayım kanka. Dünya seni burada bulamaz bence.
Bence de.
Beni bulur mu?
Ama Ekrem'den bahsediyoruz. Oğlum dünya masken ne lan öyle?
Ekrem beni koklayabilir ama. Ondan korkuyorum.
Lan.
Koklayamaz onu.
Dur dur. Bir şey yok.
Burada biri var.
Kanka kokla bakayım.
Oğlum kafanı çıkarma gözüküyor.
Kanka valla
Kafamı çıkaracak bir yerde değilim.
kumandam şu an
Ayaktayım ya. Bugün yer değiştireceğim.
Kokla Ekrem kokla.
Lan kesin var.
<laughs>
Ekrem'e kesildi.
Lan nerede?
Kokla kanka.
Ekrem'e kesildi lan.
Belli olmaz nereden çıkacağı.
Tan ananın amını sikeyim ya.
Kesin bak buralarda bir yerde.
Kanka belli olmaz yani.
Hocam ben şimdi deyince koşmaya başlayacağım. Dalacaksın tamam mı?
Koşup vurayım mı yoksa koşup kaçayım mı?
Koşup vur. Şimdi deyince ama daha iyi.
Amına kodumun.
Kanka gelirsen
Amına kodum.
Oh.
Kanka orada var ya.
Abi ya hiçbir şey yapamıyorsun ki. Bu kim lan? Gel gel. Şş. Flash attım, flash tuttum sana.
Kim kime flash tutuyor lan?
Amın oğlu var şurada bir tane arada.
Kanka bak buradan adama jumplayacağız, tamam mı?
Tek pusu kuracağız.
Bu ne? Ne? Kaçtı mı la o?
Dünya biraz map'i dolaşsana kanka.
Lan. Lan. Lan.
Oğlum nasıl ölmedin lan oha?
Lan.
Kanka yuh. Tan sen miydin o? Oğlum ölmüyorlar.
Ya.
Tan oha.
Kanka. Kanka şarjı bitti kumandanın, kaçıyordum.
Oğlum sana kaç kez sıktım farkında mısın?
Ya. Oğlum görmedim işte orayı. En son kaçıyordum ben. Ekrem ne yapıyor lan? İyi yok artist.
Lan.
Deniz.
Kanka sinyal veriyorum kanka.
Neler güzel çömüyorsun.
Ya oğlum bunu niye biz first person'da oynuyoruz?
Çünkü böyle daha eğlenceli.
Daha aksiyonlu oluyor.
Oğlum çömüyorum, şeyleri görüyorum, duvarı görüyorum sadece.
<laughs> Lexi kanka.
Ömer Ege güzel sinyal veriyor mu? Morse alfabesi yani.
Bekle selektör yapacağım.
Buradan çıkılmıyor mu lan? Abi az süre kaldı sıçtık.
La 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 la.
Dünya sen orayı seversin bak.
La.
Severiz kanka doğrudur severiz.
Oğlum şu etlerin sesleri çok salak ya.
Hayır, na na.
Aha.
Nerede la? Nerede la?
Oğlum Naki ölmedi. Naki ölmedi. Hı. Oh.
Hayır. Arcan çık, Arcan silah geldi.
Oğlum, oğlum.
Arcan silah geldi.
Ömer Ege orada arkasını dönükken vuracaktım.
Dünya malı nasıl görmedi lan?
Kanka görmedim.
Görmedim.
Arcan where the fuck are you dog?
Arcan ne yapıyor? Bye bye guys.
La? Nerede? Gözükmüyor. Fucking hey.
Arcan maşallah. Soygun düzenliği gibi siper falan alıyor.
Arcan.
<laughs> Kanka nereye sıkıyorsun?
Arcan gel kanka seni bekliyorum. Arcan.
La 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 la.
Neredesin lo?
Arcan nerede?
Buradayım kanka. Lo. Sana Morse kodu atıyorum.
Moskova atmak ne demek?
Arcan yaklaşıyor. Yaklaşıyor. Geldi.
Oğlum nasıl kaç kere vurdum ya? Kaç kere vurdum?
Beat your ass up.
Orada maçın kritik noktası Ömer'e gene bana vuramamasıydı.
Evet bence de oğlum.
<laughs>
Ama Ömer'in görmedi senin şey yaptığını, yanına geçtin.
Ben de göremedim oğlum.
Geldiğini gördüm de böyle R2'ye bastığımda duvara vurdum yanlışlıkla galiba.
Evet.
Ben seni şey zannediyordum. Ben seni arkada zannediyordum ben seni çünkü arkamda zannediyordum. Ha, o da vuramadım ya. Ayağına falan sıktım bayağı da. Aa.
Bruh. Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
Kanka çok aptalca ya. Pardon da kanka çok aptalca ya.
Top of his head.
<laughs> Kanka aşırı gerizekalıca.
Oğlum dövme sesi duydum. Nerede dövdün dövüştürdü lan?
Kanka çok aptalca. Shotgun'la dövemiyorum adamı ya.
Yalnız oğlum el fenerinin de melee damage daha yüksek.
Kanka orada dodge atacağım.
Kim lo? Ekstazi, ekstazi arkandayım ekstazi.
Gel gel.
Ekstazi gel. Kanka bir yere gitmiyor şu an.
Seninle bir şeyler keşfedeceğim.
Ana içinden geçtin ya lan.
La.
Kan kan sen kan bak. Şuraya kan. Kan kan. Nereye gidiyor?
Beyler adam geliyor. Bu kim?
Kan bak.
Bu kim?
Kan. Ben senden geçer burada saklandım. Neredesin? Bak şurada.
Tam hani adam ama yeri biliyor kanka şu an.
Kanka burayı bilmiyor. Sen güven bana, burayı bilmiyor.
Lan silah mı o?
Sen çöm oraya, sen çöm oraya. Oğlum burada oradan gözükmüyor. Sen çöm. Çöm kanka çöm çöm. Sen trust me.
Adam beni kovalıyor lan. Vur vur vur, arkadaki vur.
Sen trust me, tamam mı? Oraya çöm sen.
Kanka.
Kan. Buradalar. Şşş.
<laughs> Hayır, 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 hayır.
Lan vuramıyorum.
Vuruyorum. Uy.
Oy.
Lan benim killimdi oğlum.
Oğlum vuruyorum vuruyorum damage gitmiyor lan.
Ama
Arcan kanka ben orada seni kovaladığını gördüm.
hı.
Ama yetişemedim Deniz'e. Çok hızlı koşuyor.
Kaan aynı yer, aynı yer, aynı yer. Kaan gitsene.
Kanka ya ben aynılıkı sevmiyorum.
O zaman oraya ben geçeyim, sen buraya gel.
Sıkıştım ama. Sıkıştım sıkıştım.
<laughs> Nereye gidelim?
Tamam hadi.
Kalın mı burada?
Ya biraz gel biraz gidek ya.
Tamam gel. Şuraya gel. Tamam. Güven.
Bana takılı kaldım ama.
Tamam güven bana, güven bana.
Sağdan geç, sağdan geç, arkadan.
Güven bana. Kal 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 burada, kal burada, kal burada, güven bana.
Oh shit, oh shit.
Yo aman ne.
Oğlum öl, öl, öl lan öl. Ölsene. Oğlum öl. Oğlum nasıl ölmüyor?
O ses verdi yani.
Abi.
Oğlum Kinder süt dilimi yiyordum solumdan geçti.
Oğlum Ömer'e 3 kere vurdum oğlum. 3 kere vurdum sana silah.
Harbi orası bayağı saçma ya.
Oğlum nasıl ölmedi?
Adam bir de o şey diyor zaten, normalde gelmemiştim.
Evet.